Herkese merhaba, ben Zeynep. Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi yapımı oldukça kolay kare bir motif anlatacağım. Yuvarlak olarak başladığımız motifi daha sonra kare olarak tamamlıyor olacağız. Bu motifle çanta, hırka, bebek battaniyeleri, bebek yelekleri birçok alanda değerlendirebilirsiniz motifli işlerinizde. Kırlent yapabilirsiniz. Oldukça kolay ve güzel bir çalışma oldu. Kullanmış olduğum ipler hakkında hemen bilgi vermek istiyorum. Ben koton bir ip kullandım. Dilediğiniz markaların koton iplikleriyle rahatlıkla yapabilirsiniz. Tığ numarası olarak ise 3 milim bir tığ kullandım. Sesimden ötürü de özür dileyerek başlamak istiyorum. Biraz rahatsızım. Umarım güzel bir anlatım yapabilirim. Hadi modelimize geçelim. Evet, bismillah diyelim ve başlayalım. Zincir yapımı ile başlıyoruz. 6 tane zincir yapalım. Başlangıçta yapmış olduğum zincirin içerisine batıyorum. Her iki ucunu da birleştirerek küçük bir halka yapıyorum. Şimdi bu küçük olan ipi de şöyle ön tarafta tutup burada çiçeğimizi yaparken onu da kaybetmiş olacağız. Burada 3 tane zincir yapıyorum. Üzerine bir kere sardım. Boşluğumdan ilmeğimi çıkartıyorum. Biraz yükselttikten sonra 2 tane ilmek çıkartıyorum. Tığımda diğer 2 ilmeğimi bekletiyorum. Tekrar tığıma ilmeğimi aldım. Yine sadece 2 ilmeği çıkartıyorum. Şu an tığımda 3 tane ilmeğim var ve üçünü tek seferde çıkarttım. 3 tane zincir yapıyorum. Tığıma ipimi sardım. Yine boşluğumdan ilmek çıkartıyorum. 2 taneyi boşalttıktan sonra ilmeğimden 2 tanesini bırakıyorum. Aynı şekilde bir tane daha yapıyorum. Tığımda 3 ilmek var. Buradakini saymıyorum arkadaşlar. Çünkü şurada 2 tane trabzanım oldu. Orayı 3'e tamamlayacağız. Yani 2 tane daha ilmek çıkartıyorum. Şu an tığımda 4 ilmek var. Hepsini kapattım. Arada 3 tane zincirimi yapıyorum. Aynı şekilde yapraklarımızı yapmaya devam ediyoruz.
Tığımızda 4 tane ilmeğimiz oluştuğunda hepsini tek seferde çıkartarak aralarda da 3 tane zincir yaparak bu çiçek gruplarımızı, yaprak gruplarımızı yapmaya devam ediyoruz. Toplamda 8 tane olmalı. Ben de yapıp geliyorum. Evet, 8 tane yaprağımı tamamladıktan sonra şu ilk başlangıçtaki, yani yaprağımın ilk tepesindeki ilmekten batarak şu şekilde ilmek kaydırıyorum ve burada bir tane zincir yaparak ipimi kesiyorum. Şimdi pembe rengimiz ile devam edeceğiz. 8 tane olan yaprağımızı 16 taneye artıracağız. Evet, ipimi bağlıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi yaptıktan sonra şimdi bu noktada tığıma bir kere doladım. Önce 1, sonra 2 ilmek çıkartıyorum. Tığımda 2 tane ilmeğim bekliyor. Tekrar üzerine doladım. Önce 1, sonra 2 ilmek çıkartıyorum ve tığımda 3 ilmeği tek seferde çıkarttım. 2 tane zincir yaptıktan sonra yine aynı boşluğun içerisine önce 1, sonra 2, 2 ilmek beklemekte. Önce 1, sonra 2, 3 ilmek beklemekte. Önce 1, sonra 2 ve 4 ilmek beklemekte. Hepsini tek seferde çıkartıyorum. Şimdi ben bunu şu iki arada boşlukta yaptım. Diğer gruba da aynı şekilde iki tane grup yapacağım. Fakat arada geçişlerde 3 tane zincir yapacağım. 1, 2, 3. Yani kendi arasında 2 zincirle, diğer gruba geçerken 3 zincirle geçiş yapıyorum. Devam edelim. Bakın bu ipimi de şu şekilde tutuyorum. Arada yok etmiş olacağım. Önce 1, sonra 2, 2 ilmek beklemekte ve devam ediyorum. Kendi arasında 2 zincir, Ve diğer gruba geçerken, yani iki tane yaprak yaparak diğer iki yaprağı yapmak için geçtiğimde 1, 2, 3 zincir. Bu şekilde devam edelim. Tüm boşluklara yapraklarımızı yapalım. Evet, sona kadar geldim. Şuradan da kaydırma yöntemiyle ekledikten sonra bir zincirimi yapıyorum ve ipimi kesiyorum. Motifimiz yuvarlak bir şekilde artık kare bir şekle dönüştüreceğiz. Onun için yeşil ipimizle köşeler oluşturacağız. Burada yarım köşeyle başlayarak tamamladıktan sonra tam köşe yaparak bitireceğiz. Evet, burada iki tane grubun arasındaki 3 zincir yapmış olduğumuz boşluklardan herhangi birine ipimizi bağlayarak başlayalım. 4 tane zincir yapıyorum. Bakın şöyle göstereyim. İki tane grubun orta boşluğundayım. Şimdi burada önce bir, sonra ikişer ikişer çıktım. Bir tane trabzan yaptım. Bir tane daha aynı şekilde önce bir, sonra ikişer ikişer çıktım. Üçlü trabzanımı yaptım. Burada yarım olarak başladık. Tam sonda bitireceğiz, tamamlayacağız. Arada zincir yapmadan üstüne aldım. Sıradaki boşluğun içerisine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Sıradaki boşluğun içerisine çakma trabzan yapıyorum. Yani bir kere doladım. Şu şekilde çıkartıyorum. Yarım trabzan. İki tane yapıyorum bundan. Şimdi üstüne aldım. İki tane ikili trabzan. Ve burada bir köşe oluşturacağım. Köşe oluşturmak için üçlü trabzan yaparak ilerliyorum. Şu ipimi de bu tarafa alacağım yine. Bakın önce bir, sonra ikişer ikişer çıkarttım. 3'e tamamlıyorum. Köşelerde 3 zincir ve tekrar aynı köşe noktasına üçlü grubumu tekrar yapıyorum.
Bakın şöyle köşe noktasına gelmiş olduk. Düz bir hat şeklinde ilerledi. Köşemizi yaptık. Şimdi yine aynı şekilde bu kenarımızı yapmaya devam ediyor olacağız. Yine arada zincir yapmaksızın ilk boşluğumuza iki tane ikili trabzan, iki tane yarım trabzan, iki tane ikili trabzan ve köşe yaparak ilerliyoruz. Bundan sonra hep aynı devam edecek. Evet. Devam edelim. 2 tane ikili trabzan, 2 tane yarım trabzan, 2 tane ikili trabzan. Şimdi bir köşemizi daha oluşturalım. Arada 3 zincir. Bakın şöyle tutuyorum. Daha iyi görelim. Şimdi diğer kenarımızı da tamamlayalım. Ve son sıramıza da geçeriz inşallah. Evet, şimdi köşemizi tamamlayacağız. Bunun için ilk başlangıçtaki boşluğumuza yine üçlü grup yapıyoruz. Trabzanlarımızı ve 3 tane zincir yaparak Şu noktadan ekledim. Bir zincir yaptım ve ipimi kesiyorum. Şimdi beyaz ipimizle devam ediyor olacağız. Elimle de şöyle düzeltiyorum ben arkadaşlar. Bakın, koton iplik olduğu için bir miktar esnetme yapmamız gerekiyor. Kare oldu. Şimdi beyazla devam edelim. Evet, şimdi son sıramızda trabzanlı sıramızı yapıyor olacağız. Bunun için beyaz ipimle devam ediyorum. Herhangi bir trabzanın tepesinden, örneğin ben şuradan başlamak istiyorum. 3 tane zincir yaptım. Buradan da ipimi şuradan tutarak devam ediyor olacağım. Bu arada da beyaz ipimizi yok etmiş olacağız. Şimdi tüm trabzanların tepesine birer tane ikili trabzan yaparak ilerliyor olacağız. Hiç atlamaksızın ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Bir yandan da beyaz ipimi yürütüyorum. Evet, trabzanların tepesine birer tane trabzan yaparak köşe noktasına kadar devam ettim. Şimdi bu yeşil ipimi de yine sağ taraftan tutup onu da yok edeceğiz. Aradaki boşluğun içerisine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Köşe noktası olduğu için 3 zincir ve yine aynı boşluğa iki tane ikili trabzan ve başlangıçtaki birinci trabzanımın tepesinden başlamak kaydıyla şöyle, burada zincir olduğu için biraz zor olacak benim için. Şöyle tam tepeye, şuraya batmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Zincire denk geldiği için zor oldu. Evet, bir tane buraya. Burada atlama yaparsanız sayı kaybedersiniz. Bu şekilde devam ediyorum. Evet. Şimdi bunu tamamlayalım. Ben bitişi de nasıl yapmanız gerektiğini, nasıl kapatmamız gerektiğini gösteriyor olacağım. Yapıp geliyorum. Evet, motifimi tamamladım. Şimdi burada iğne ile kapatma yapacağım arkadaşlar. Daha düzgün bir şekilde bitmesini istediğim için şöyle ipimi biraz uzatıyorum. Şuradan keseceğim. Ve buna bir iğne geçireceğim ipimi arkadaşlar. Şu iğnemi hazırlayayım ben. Evet, iğneye ipimi taktım arkadaşlar. Şimdi burada yapmış olduğumuz zincir değil, yanındaki trabzanın şöyle her iki lobunu alarak şuradan öncelikle ipimizi geçirelim. Şöyle bir miktar çekip şöyle bakın şimdi buradaki son trabzanımın şöyle iki tane ilmeğini arkadan şuradan şöyle göstereyim size. Tekrar çıkartıyorum ve elimle düzelttiğim zaman bakın burada ilmek kaybı olmaksızın gayet güzel böyle her iki loblarımız da oluşmakta. Güzel bir bitiriş oldu. Bu neden önemli? Sık iğne tekniğiyle ya da ilmek kaydırma yöntemiyle ekleme yaptığımızda ilmek sayılarımızda herhangi bir eksiklik olmaması gerekiyor. Daha sonra şöyle iğne ile gizleme işlemi yapacağım. Bunu yaparken de yine çok çekiştirerek değil, burada nasıl diyelim, ben hani üzmeden <laughs> diyorum, burayı böyle çok üzdürmeden şöyle düzelteceğim. Bir tane de zincir düğüm atacağım ki açılmasın. Tekrar şöyle ilerleyeceğim. Şurada şimdi bir düğüm atayım.
Evet. Daha sonra şöyle kaybedelim. İpimizi keselim artık. Oldukça güzel oldu. Bu motifi birçok alanda değerlendirebilirsiniz. Bebek battaniyeleri, kırlentler, yatak örtüleri yapabilirsiniz. Ben daha önce kanalımda size birçok çalışma yaptım motifli. Çantalar, yatak örtüleri yaptım. Baştan sona yatak örtüsünü motiften başladım. Birleştirme, kenar bordürü, kenar oyası anlattım. Yine aynı şekilde bebek battaniyesi olarak anlattım. Birleştirme metotları var kanalımda anlattım. İlmek kaydırmayla ya da sık iğne ile bu motifleri birleştirebilirsiniz. Tüm motifli işlerimi bu videonun sonundaki karta bırakacağım arkadaşlar. Tıkladığınızda dileyenler çanta, bebek battaniyesi, yatak örtüsü, atkı, bere yapmış olduğum tüm motifli işlerden diğer aşamalarını takip ederek yapabilirler. YouTube kanalıma abone olmak ücretsiz. Abone olarak desteklerinizi bildirin lütfen. Bu benim motivasyonum açısından çok önemli. Sizlere daha güzel içerikler üretebilmem için ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Sürçülisan ettiysem affola, biraz rahatsızım, başta da söylemiştim. Hoşça kalın.